Aslında güzel bir şey oluyor ha. Bak şimdi.
Ne burası şimdi oğlum?
Şimdi
Ateş.
Ocakbaşı mı?
Evet.
Hamidiye Ocakbaşı.
şöyle. Hı hı.
Ay, gece biz gece sobada odun tam yanmamış.
Ateş yandığı belli değil ya. Ama alev var.
Hamidiye Ocakbaşı'nda Asil Kerim ve Elif Hanım birazdan iftar sofrası için
O duman çıkartıyordu. Biz de yakmıştık.
Şimdi bir dur.
mangal sefasını hazırlayacaklar.
Şey yapma. Elim yanıyor.
Hamidiye Ocakbaşı mangal sefası.
Elif yangın yaptı. Yangın çıkarsa kaçı arıyorduk 110.
Ahmet Tan, Oğuzkan
Elif gel bakayım
Heh.
ve diğerleri.
tam ateşin önüne bir gel.
Tamam.
Dur.